Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 22 Aralık 2024 Pazar. Şam'daki Baas rejiminin çökmesiyle oluşan yeni jeopolitiği konuşmaya devam ediyoruz. İzlemiş olanlar hatırlayacaktır. Geçen videomda İslamcıların Şam'ı ele geçirmesiyle birlikte birleşik bir Sünni Suriye devletinin oluşma ihtimalinin ortaya çıktığını ve bu gelişmenin Orta Doğu'da yeni bir jeostratejiye yol açacağını konunun İsrail'e bakan yüzünden hareketle özetlemeye çalışmıştım. Bu videonun linkini şu anda izlemekte olduğunuz videonun sonuna ekleyeceğim. Arzu edenler oradan bakabilirler. Ben o videoyu yayınladıktan birkaç gün sonra İsrail iki önemli hamle daha gerçekleştirdi Suriye'de. Bunlardan birincisi Golan Tepelerindeki işgalini Şam'a doğru 20 kilometre kadar genişletmesiydi. Bu genişletme sonucunda stratejik öneme sahip Şeyh Dağı da, Arapların adlandırmasıyla Şeyh Dağı da dahil olmak üzere Suriye'nin önemli yükseltileri ve tepeleri İsrail'in eline geçmiş oldu. Keza başkent Şam bu işgalle birlikte İsrail askerlerinin top menziline girmiş oldu. Bu önemli bir gelişmeydi. İsrail'in yaptığı ikinci iş ise Suriye devletine ait tespit edebildiği bütün askeri altyapıyı, yani hava savunma sistemlerini, silah depolarını, uçakları, helikopterleri, hangarları, silah üretme fabrika laboratuvarlarını, limanları vesaire vurmasıydı. Böylece Suriye'yi önümüzdeki 10-15 yılda kendisini askeri olarak tehdit edemeyecek bir noktaya getirmiş oldu İsrail. Bu iki adımdan da anlıyoruz ki İsrail iyice zayıflamış bir Esad rejimini kendisiyle mustakbel Sünni Suriye arasında bir tampon bölge olarak korumak yerine böyle bir tampon bölgeyi bizzat kendi güçlerine dayanarak yaratma yolunu tercih etmiş bulunuyor. Bu politikanın kısa vadede işe yarayacağından kuşku duymuyorum. Özellikle de müstakbel Sünni Suriye'nin devralacağı askeri altyapıyı tahrip edebilme kabiliyetiniz varsa ve biliyorsunuz İsrail'in böyle bir kabiliyeti var. Fakat İsrail'in yuvarlak hesapla 10 milyonluk bir nüfusa sahip olduğunu düşünürsek, dört bir sınırında sadece kendi askerlerinin korumasına dayalı tampon bölgeler kurmak İsrail açısından sürdürülebilir bir politika olamaz. Neden böyle olduğunu cephede asker bulunduran diğer ülkelerin durumuna bakarak anlayabiliriz. Örneğin Rusya yaklaşık 150 milyonluk bir nüfusa sahiptir ama Ukrayna'daki savaş biraz uzayınca Kuzey Kore'den asker getirtmek durumunda kaldı.
Keza İran 90 milyonluk bir nüfusa sahiptir ama değişik cephelerde kullandığı Şii milisleri Afganistan, Irak, Yemen ve Lübnan gibi ülkelerden toplamaktadır. 85 milyonluk Türkiye de aynı şeyi yapmaktadır. Dağlık Karabağ'dan Afrika ülkelerine kadar uzanan sahalarda kullandığı o paralı askerlerin hemen hemen hepsini ya Arap ülkeleri ya da Orta Asya'daki İslamcı çapulcular arasından devşirmektedir. Bu kadar büyük nüfuslara sahip olan bu ülkelerin yapamadığı bir şeyi 10 milyonluk nüfusuyla İsrail'in başarabilmesi olanaklı görünmüyor. İsrail gibi teknolojik olarak güçlü fakat insan malzemesi yönünden zayıf bir ülkenin kendi güvenliğini sağlayabilmesi çevresindeki düşman olmayan unsurları kendi lehinde kullanma becerisine yakından bağlıdır. Buradan hareketle diyebiliriz ki İsrail devletinin kendisiyle müstakbel Sünni Suriye'nin arasına değişik etnik ve dini gruplardan oluşan bazı tampon bölgeler koyması İsrail bakımından jeostratejik bir zorunluluktur. Peki İsrail ordusu veya hükümeti bu zorunluluğun farkında değil mi ki Beşar Esad yönetiminin yok edilmesine ciddi bir itirazda bulunmadı? İsrailli yetkililerin bu denklemin farkında olmadıklarını düşünmüyorum. Dolayısıyla başka unsurlardan oluşan bir tampon bölge yerine kendi güçlerine dayanan bir tampon bölgeyi tercih etmelerinin başka nedenleri olmalıdır. İsrail'in bundan sonra hangi yönde hareket edeceği Orta Doğu'daki jeostrateji açısından hayati öneme sahip olduğu için bu nedenler üzerinde biraz fikir egzersizi yapmak yararlı olacaktır. Bu sohbetimizin ana konusu da bu. Kanımca İsrail'in Suriye'de bizzat kendi güçlerine dayanarak bir tampon bölge oluşturmasının nedeni önümüzdeki dönemde yaşanması muhtemel bazı senaryolara uygun yeni bir stratejik pozisyon yaratmaktır. Ne demek istediğimi iki başat senaryo üzerinden anlatmaya çalışayım. Birinci senaryo, İsrail'in İran'ı Orta Doğu denkleminin dışına çıkarma politikasından vazgeçmesi ihtimali üzerine kuruludur. Rahatlıkla tahmin edileceği üzere İsrail kendiliğinden böyle bir politika değişikliğine gitmez. Böyle bir politika değişikliği ancak koşullar onu buraya zorlarsa mümkün olabilir. Mesela İran son bir yılda yediği darbeler sonucunda İsrail'e saldırı politikasından vazgeçerse ve bunu İsrail'e ikna edici garantilerle birlikte iletirse, burada ikna edici garantiler sözcüğü önemli, bunu bu şekilde iletirse böyle bir politika değişikliği gündeme gelebilir. Ya da İsrail savaşı sürdürebilme kabiliyetinin sınırına ulaştığını hissederse böyle bir zorunluluk doğabilir. Malum İsrail kaynakları sınırlı küçük bir ülkedir. Dolayısıyla yeterince dış destek alamazsa savaşı sürdüremeyebilir. Bu da İsrail'in İran politikasında bazı değişikliklere gitmesine yol açabilir. Bir diğer önemli etken Trump'la ilgilidir.
İsrail, İran'a saldırı konusunda Trump yönetimini ikna edememiş olabilir. Bu da İran'a ilişkin politikasını değiştirmesi için bir sebeptir. Eğer bu tür şartlarla karşılaşırsa İsrail, İran'ı Suriye'den sonra bütün Orta Doğu'dan kovalama politikasını bir kenara bırakabilir. Bunun yerine Suriye sahasında şu ana kadar elde ettiği kazanımları kalıcılaştırma politikasına öncelik verebilir. O zaman da Suriye içinde Şam'ı top atışlarıyla tehdit edebilecek bir tampon bölge yaratmak ve Suriye'nin altyapısını tahrip ederek onu 10-15 yıl kadar İsrail'e saldıramayacak duruma getirmek rasyonel bir seçeneğe dönüşür. Bu birinci senaryodur. İkinci senaryo ise tam tersi bir yöne işaret ediyor. Yani Suriye'deki çöküşü, İran'ı bölgesel bir güç olmaktan çıkarmaya yönelik stratejisi için bir sıçrama tahtasına dönüştürme politikası. Bu senaryo Trump'ın İran'a yönelik politikalarına yakından bağlıdır. Eğer İsrail Trump yönetimiyle İran'a diz çöktürme konusunda anlaşma yaparsa, o zaman Beşar Esad yönetiminin çökertilmesi eylemi otomatik olarak İran'a ilişkin politikasını hayata geçirmenin ilk aşamasına dönüşür. Nitekim İsrail'in Suriye'de ulaşmaya çalıştığı hedeflere bakarken anlıyoruz ki İsrail bu senaryoyu da gözetecek bir şekilde hareket etmektedir. Çünkü Golan Tepelerinin uzantısında bir tampon bölge kurmak sadece İsrail'i Suriye'den gelebilecek saldırılara karşı koruma fonksiyonunu yerine getirmez. Aynı zamanda Şam'dan Irak'a kadar olan bütün o büyük bölgeyi daha kolay bir şekilde gözetleyebilme ve İran'dan gelebilecek füze saldırılarını İsrail'den görece uzak bir bölgede karşılama olanağı da verir. Böyle bir olanak da sunar. Dolayısıyla bu hamle sadece İsrail'in savunması bağlamında değil, daha ileri saldırılar bağlamında da işlevseldir diyebiliriz. Bir diğer deyişle ucu açık, her iki yöne doğru da ilerleme imkanı verebilen bir hamle. İsrail'in Suriye'de bizzat kendi güçlerine dayanarak bir tampon bölge kurmuş olması yeni bir stratejik pozisyonu ifade etmektedir derken kastettiğim şey işte tamı tamına budur. İsrail bu pozisyonu Gazze'de, Lübnan'da ve Suriye'de kazandığı mevzileri güvence altına alma stratejisi için de kullanabilir. İranlı mollaları Orta Doğu denkleminin dışına çıkarma stratejisi için de. Bu seçeneklerden hangisinin esas alınacağını İsrail'in içinde bulunduğu koşullar belirleyecektir. Tabii ki bu koşullar derken ülke içindeki güç ilişkilerinden uluslararası güç dengelerine kadar pek çok faktörden söz etmiş oluyoruz. Bu tespiti yaptıktan sonra gelelim İsrail'in bu politikasının Türkiye'de ve Kürdistan'da nasıl satın alındığına.
Bu konuyla ilgili olarak hemen her görüşten insana rastlamak mümkün Türkiye'de. Ama tartışmaların ağır basan yönlerine bakarak bir tasnif yapmak gerekirse, İsrail'in politikasının Türkler ve Kürtler arasında farklı biçimlerde satın alındığını söyleyebilirim. Türk İslam sentezinin savunucusu olan Türkler, ki bunların ana gücünü MHP-AKP ikilisi oluşturuyor, İsrail'in birinci senaryoyu satın alacağını, daha doğrusu birinci senaryoyu esas alacağını düşünme eğilimindedirler. Buna karşılık Kürtler arasında İsrail'in ikinci senaryoyu esas alacağına dair yorum ve spekülasyonlar öne çıkıyor. Türk medyasından izleyebildiğim kadarıyla Türk İslamcıları bu düşünceye sevk eden iki önemli etken var. Birinci etken, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Batılı devletlerin Birleşik Sünni Suriye'yi belli koşullar altında tanıyacaklarını beyan etmiş olmalarıdır. İkinci etken ise Türkiye'nin son operasyonla birlikte Suriye'de görece geniş bölgeleri kontrol edebilecek bir kabiliyete ulaşmış olmasıdır. Bunlardan birincisinin, yani Batılı devletlerin diplomasi masasına oturmasının Türkiye'nin Suriye'deki pozisyonunu güçlendireceği yolundaki düşünce bana göre sağlam temellere dayanmıyor. Epeyce çürük yanı var bu düşüncenin. Çünkü bu düşünce Suriye'de kurulacak olan masanın büyük ölçüde Türkiye tarafından şekillendirileceğini, dolayısıyla Kürtlerin bu masaya alınmayacağı varsayımına dayanıyor. Türklerin bu masanın şekillenmesinde belli bir etkisinin olacağını bilmek için ya da tahmin etmek için kahin olmak gerekmez. Ama Kürtlerin buradan tümüyle dışlanacağı tezi bir gerçekten ziyade bir arzuyu veya bir umudu ifade etmektedir kanımca. Türk İslamcılarının bu eğilime yönelten ikinci etkene gelince, Türkiye'nin Suriye sahasında fiilen geniş bölgeleri kontrol etme kabiliyeti kazandığı bir gerçektir. Bunun kabul edilmesi gerekir ve etkilerinin düşünülmesi gerekir. Kürt camiasına gelirsek, orada daha çok İsrail'in ikinci senaryoyu takip edeceği üzerine spekülasyonlar yapıldığını görüyoruz demiştim. Buna göre İsrail Suriye'de durmayacak, İran'ı denklemin dışına çıkarma operasyonuna devam edecektir. Kanımca bu düşüncenin Kürtler arasında görece fazla heyecan yaratmasının nedeni sahadaki gerçeklik değildir. Çünkü bu gerçeklik biraz sonra özetleyeceğim üzere sözü edilen iki senaryoya da yorumlanabilecek veriler sunuyor. Buna rağmen Kürtler arasında daha çok ikinci senaryonun tartışılmasının bazı özel nedenleri var. Bu nedenlerden birincisi bazı Kürt aydınlarının zihinsel dünyalarında yer alan Sünnici tortulardır. Onlar bu Sünnici etki nedeniyle Orta Doğu'daki bütün sorunların kaynağında İran'ın bulunduğuna inanıyorlar ve dolayısıyla İran'ı gerileteceğine inandıkları her düşünce ve eylemi satın almaya meyilli duruyorlar.
Bu tür bir zihniyet dünyasına sahip Kürtleri daha çok İslamcılar arasında görüyoruz. Ama bunların illaki İslamcı olmaları gerekmiyor. Aynı Sünnici zihniyet kalıntısı Kürt hareketinin seküler kanadında da rahatlıkla gözlemlenebilir. Özellikle de Barzani'ye yakın oluşumlar arasında. Fakat Abdullah Öcalan'ın ikide bir kalkıp Türk yetkililerine siz Yavuz Sultan Selim olun ben de İdrisi Bitlisi olayım şeklinde teklifler götürmesinden anlıyoruz ki PKK saflarında da zaman zaman bu tür Sünnici tortulara dayalı hesaplar yapılabiliyor. Hatırlarsınız Ömer Öcalan'ın amcasıyla yani Abdullah Öcalan'la yaptığı bu son görüşmede Öcalan yine bu yolda bazı ifadelerde bulunmuş kendisine. Bunu Ömer Öcalan'ın meclisteki konuşmasından öğrendik. Fakat bu zihniyet günümüz dünyasında Kürtler lehine sonuçlar vermiyor ve vermeyecektir. Çünkü son tahlilde Kürtleri Sünni dünyanın lideri olmaya çalışan Erdoğan'ın askeri olmaya götürür bu zihniyet. Bunun sonuçları ise hiç iç açıcı olmuyor. Özellikle de Suriye sahasında. Video uzadığı için bunun ayrıntılarını başka bir sohbete bırakacağım. Ve ikinci nedene geleceğim çünkü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bazı Kürtleri İsrail'in İran'ı denklemden tümüyle çıkaracağını düşünmeye sevk eden ikinci etken kanımca mahallenin adaletli kabadayısı metaforuyla açıklanabilir. Bazı Kürtler nihayet Türk devletine sopa sallayan bir kabadayı meydana çıkınca buna sempatiyle bakmaya başlıyorlar. Bu kabadayı önceleri Amerika olarak düşünülüyordu. Şimdileri buna İsrail de eklenmiş durumda. Sahneye adalet dağıtan bir mahalle kabadayısı çıktığında mahallenin sürekli dayak yiyen, horlanan, onurları kırılan sakinleri ne hissederlerse bazı Kürtler de bir süredir onu hissediyorlar. Özellikle de benim kuşağıma mensup, ömrü mücadeleyle geçmiş, fakat hem devletten hem de PKK'den dayak yemiş, onuru kırılmış, örselenmiş bireyler arasında bu duygunun etkilerini hissetmemek mümkün değildir. Bu da İsrail'in bundan sonra ne yapacağı sorusuyla ilgili olarak ikinci senaryoya yatkın bir düşünce ortamı doğuruyor bu çevreler arasında. Kürtler arasında bu tür yazı ve konuşmalara şahit olunca insanın aklına Çetin Altan geliyor. O da bir zamanlar Türk devleti, Türk devletine bırakılamayacak kadar önemlidir. Büyük devletler Türkiye'nin İslamcılaşmasına müsamaha etmezler mealinde bazı yazılar yazıyordu. Şimdi anlıyoruz ki bu düşünce aslında 19. ve 20. yüzyılda geçerli düşünce kalıplarına dayalı bir umut dağıtma ameliyesinden başka bir şey değilmiş. Ben de şahsen bir zamanlar NATO'nun Türk ordusunun bir hilafet ordusuna dönüşmesine izin vermeyeceğini düşünüyordum. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bunu açıkça bir yazıda yazdım da. Ama Türk ordusu son 10 yıldır dünyaya şeriatçı militan ihraç ediyor ve NATO bunu sadece seyrediyor. Bundan çıkaracağımız sonuç, sosyal zeminlere hesaba katmayan ve gerçek güç ilişkilerine dayalı olmayan analizler üzerine kurulmuş düşüncelerin gerçek hayatta karşılık bulamayacaklarıdır. Bu nedenle İsrail'in Suriye'ye yerleşme sebebinin İran'a yönelik operasyonunu devam ettirmek olduğunu somut dayanaklarıyla ortaya koymamız gerekiyor. Eğer bu düşünceyi savunacaksak. Bu noktada durum nedir diye baktığımızda hem lehte hem de aleyhte verilerle karşılaşıyoruz. Ama bunlara geçmeden evvel böyle bir operasyonun hedeflerinden bahsetmemiz gerekiyor ki konu biraz daha anlaşılabilir olsun. Böyle bir operasyonun daha doğrusu en belirgin hedefler şunlar olabilir. Iraklı Şiileri İran'ın etki sahasından çıkarmak, İran'ın nükleer silah kapasitesini çökertmek, İran'la onun bölgedeki işbirlikçileri arasındaki bağları kesmek ve bütün bunları belli bir garanti altına alabilmek için de İran'ı daha ademi merkeziyetçi bir yönetimi seçmeye zorlamak. Hedefler bunlar olabilir. Ve bunlar çok büyük stratejik hedeflerdir. İsrail'in bu hedeflere ulaşabilmesi için sadece İran'la boğuşması da yetmez. Aynı zamanda Suudi Arabistan ve Türkiye gibi bölgesel aktörlerle de mücadele etmesi gerekir bu hedeflere ulaşabilmesi için. Bu devletler İran'ı sevdikleri için değil ama İran denklemin dışına itilmesi durumunda kendileri de bundan olumsuz etkilenecekleri için İsrail'in bu hamlesine belli bir noktadan sonra dur demeye başlayacaklardır. Onların istediği şey, yani Türkiye ve Suudi Arabistan gibi bölgesel aktörlerin istediği şey, kendilerinin bölgesel planlarına taş koymayacak kadar zayıflamış bir İran'dır. Yoksa denklemin dışına atılmış bir İran değil. Denklemin dışına atılmış bir İran dengeyi bozacağı için kendi konumlarını da sarsıntıya uğratacaktır. Tıpkı bunun gibi Rusya ve Çin gibi bazı küresel güçler de İran'ın tümüyle etkisizleştirilmesine karşı çıkacaklardır. Bundan şüpheniz olmasın. İsrail'in ikinci zorluğu buradan geliyor. O yüzden de iyi bir hesap kitap yapması gerekiyor. Fakat bu senaryonun en kritik halkası Trump'ın politikasıyla ilgili olan kısmıdır. İsrail'in İran'a yönelik bu kadar büyük hedefler içeren bir, nasıl diyelim, operasyona girişebilmesi için ABD'nin ve batılı devletlerin tam desteğini alması gerekir. Fakat Trump'ın İran dosyasını açıp açmayacağı henüz belli değildir. Gerçi Trump'ın kabinesindeki bazı isimler İran'a yönelik sert demeçler veriyorlar. Fakat Trump ve ekibi bu demeçlerin oluşturduğu görüntüyü Orta Doğu'da geniş bir askeri operasyona hazırlık olarak değil de İran'a karşı etkili bir şantaj politikasını başlatmak için de yapıyor olabilir. Bu görüntüyü oluşturuyor olabilir. Çünkü şantaj Trump'ın en sevdiği politika yürütme usulüdür. Bunu biliyoruz hepimiz.
Evet, bunlar zorluklar ama bu şekilde planlanmış bir İran operasyonunu kolaylaştırabilecek bazı faktörler de var. Onları da göz önünde bulundurmadan yapacağımız bir tahlil yine eksik kalacaktır. Bunlardan biri ABD ve batılı devletlerin Rusya'yı ve Çin'i Orta Doğu'da yeni bir düzenlemeye razı etmelerini kolaylaştıran bir konjonktüre girmiş olmamızdır. Evet, bir süreden beridir böyle bir konjonktüre gelmiş durumdayız. Girmiş durumdayız. Bundan diyelim 6 ay öncesine kadar bunun koşulları yoktu ama bugün var. Çünkü Rusya Ukrayna'da batağa saplanmış durumda. Bu nedenle Orta Doğu'da etkisi eskisi kadar aktif davranamıyor. Baksanıza, Suriye'den kovulmasına bile ses çıkarmadı. Sinesine çekmek zorunda kaldı. Çin'e gelince o doğrudan askeri çatışmalara girme niyetinde görünmüyor. Daha çok ekonomik kuşatmayla etkinlik alanlarını genişletme stratejisi izliyor. Dolayısıyla bir ABD-İsrail saldırısı karşısında İran'ın yardımına koşup koşmayacağı biraz şüphelidir. Belki iktisadi olarak yardımda bulunabilir ama bunun ötesine ne kadar geçeceğini kestirmek zor. Bu koşullara bakarak Trump yönetiminin İran dosyasını açması için uluslararası koşulların görece, eskisine göre görece daha elverişli olduğunu söyleyebiliriz. Peki ABD bu koşulları göz önünde bulundurarak Irak ve Suriye'den sonra İran'ın halledilmesini de gündemine almış olabilir mi? Bugün için bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Gerçek bu. Sadece niyetlerimizi yorum diye anlatıyoruz. Bu cevap muhtemelen, yani bu sorunun cevabı muhtemelen sahadaki gelişmelere bağlı olarak şekillenecektir. İsrail'in Suriye'de kendi askerine dayanan bir tampon bölge kurması, işte bu nedenle olayların gelişim seyrine bağlı olarak öne çıkacak değişik senaryolara cevap vermeye yönelik bir pozisyon yaratma çabasıdır dedim. Bunun ötesindeki yorumlar gerçekliğe dayanan öngörülerden ziyade arzulara ve umutlara dayanan yorumlar olacaktır. En azından bugün itibariyle durum böyledir. Dolayısıyla çok sayıdaki ihtimalden birini esas ihtimalmiş gibi algılayıp İsrail'in hamlelerinden Kürtler lehine hayali sonuçlar çıkarmak yanıltıcı olabilir. İsrail'in İran hamlesi Kürtlerin kesinlikle hesaplarına dahil etmesi gereken bir senaryodur. Ancak bütün hesapların üzerine yapılabileceği bir senaryo değildir. Öyle bir seçenek değildir. Bugün için esas olan Suriye'deki Kürtlerin tek bir cephe altında hareket etmelerini ve böylece kurulacak masada birleşik bir güç olarak yer almayı sağlamalarıdır. Bunu yapmak yerine sunici düşünce tortularının da etkisiyle Türkiye'nin ipine tutunmaya çalışmak hayal kırıklığı ve yıkım dışında hiçbir şeyi getirmeyecektir. İnanmayanlar 2011 sonrasında Barzani'nin telkinleriyle Suriye'deki cihatçı çetelerle aynı cepheye katılan Kürt partilerinin akıbetlerine bakabilirler. Erdoğan Davutoğlu önderliğindeki Sünnici cepheyi garantili at diye bahis oynayanlar o gün oynadıkları kumarı kaybettiler biliyorsunuz. Sadece dış güçlerin manevraları üzerine kurulu bir stratejinin kazandığı görülmemiştir. Esas olan içeride gerçek bir güç haline gelebilmektir. Uluslararası güçlerin yaratacağı fırsatlardan yararlanabilmenin koşulu da budur. İsrail'in bölgeye ilişkin değişik senaryolarından yararlanabilmek için de yine bu kurala uygun hareket etmek gerekmektedir. Gerçek budur. Belirtmeye gerek yok ki İsrail'in Suriye'deki bütün hamleleri Kürt hareketini birinci dereceden etkilemektedir. Küçük bir örnek vereyim. İsrail'in doğrudan Suriye topraklarına girmiş olması ilk bakışta Kürtlerin elini rahatlatacak bir gelişme gibi görünür. Bunda bir gerçeklik payı da vardır. Ama aynı gelişme Şam'ın yeni efendilerini Türkiye ile işbirliğine zorlayacağı için Kürt hareketinin sıkıntılarını arttıran bir boyut da taşır. Gördüğünüz gibi Orta Doğu'nun bir yerinde bir taş oynasa başka yerlerinde 10 taş birden yer değiştirir. Çünkü çok karmaşık bir yapısı var Orta Doğu'nun. Bu nedenle olup biteni doğru anlayabilmek için Orta Doğu denklemine dahil bütün önemli aktörlerin kendi başlarına ele alınıp incelenmesi gerekiyor. Daha sonra bunların birbirleri olan ilişkiler içerisinde tahlil edilmesi gerekiyor. Ve bu da dahil son iki videomda bu konuyu İsrail cephesinden ele alarak incelemeye çalıştım. Elbette konunun bütün boyutlarını ele alabildim değil. Daha ele alınması gereken başka boyutlar da var. Ama şimdilik meselenin İsrail boyutuna bir nokta koyalım. Çünkü olaylar çok hızlı gelişiyor. Biraz da Şam'ın yeni efendilerinin pozisyonuna bakalım isterseniz. Tabii ki şimdi değil, gelecek videoda yapacağız bunu ve gelecek videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler.